AnatoliaN'dan herkese merhaba. Bugün sizlere dress blue'ları nasıl basılır? Dressler hakkında hem birkaç bilgi hem de P P dress, Lucky dress, bunlar nasıl olmalı? Bu konu hakkında bilgi vereceğiz. Öncelikle blue nasıl basılır dress'e onu göstereceğim. İlk önce demirciye tıklayıp kostüm özellikleri eklemeden dresimizin işte hangisine basmak istiyorsunuz? Chest, kafalık ya da arkalığına. Chest'i koyduğumda blue'ları çıkıyor. Buradan nasıl bir dress dizeceksiniz ona göre tıklayıp onayla dediğinizde chest'e dört blue, kafalığa iki, sırtta da tek blue basılıyor. Bu şekilde blue'ları basabiliyorsunuz şu şekilde. Daha sonra arkadaşlar bir int dress, S T R dress, P P dress ya da lucky dress nasıl olmalı? Ignore dress nasıl olmalı? Bunu göstereceğim. Öncelikle chest'ten ve int'ten başlayalım. Burası int dress'in kendi oranları. Bir int dress, yani int dress'te neler yapabilirsiniz? Bir int, full int char'ın kullanabileceği P P dress, aynı zamanda F T V'de kullanabileceği bir dress şekli. iki int, bir saldırı oranı, bir de hasar oranı artma. Kafalığa da bir int, hasar emilimi yani gelen hasarı azaltma. Sırtta da saldırı oranı yüzde beş artma. E, recovery vesaire de mevcut e, sırtlıkta ama bunları tavsiye etmiyorum. Çok önemli değil. Bunlar daha çok etkili oluyor. Bir int dress bu şekilde olmalı. P P int dress. E, S T R dress yine hemen hemen aynı şekilde, sadece int yerine S T R basılıyor. Sırtlık yine aynı şekilde. Göğüslüğü yine iki S T R, bir saldırı oranı artma, bir hasar artma ve kafalıkta da bir S T R ve hasar emilimi. Sırtlıkta da gene saldırı oranı. Bu da arkadaşlar bildiğiniz gibi meşhur ignore dress. Bir ignore dress yani e, savunmasını yüzde bir indirip hasarınızı belli bir seviyeye çıkaran dress. Bu sadece canavarlar üzerinde işe yarıyor. Onu belirtmek istiyorum. Yani unitlerde ve e, kasılma alanında. Bu da muhtemelen oyuna yeni başlay ilk başladığımızda kasılma amaçlı dizmemiz gereken en önemli dresslerden birisi. yüzde beş hasar artma ve üç tane de yüzde bir savunmayı görmezden gelme. Yani ignore dizili şekilde isterseniz full ignore de yapabilirsiniz. Ama e, standardı budur. Bir de e, Lucky Dress olayı var. Lucky Dress'te bildiğiniz gibi alchemy ya da artı bastığınızda işinize yarayan, giydiğinizde size ekstradan şans sağlayan Lucky Dress'ler. Bunları da bu dress'i de böyle e, şu anda Gamegami'de birçok dress var. Skalası geniş ve oldukça beğendim ben. E, böyle fantastik dresslerden birini yapabilirsiniz. Mesela e, şu şekilde Wing Dress meşhur efsane Wing Dress'lerden. Taktığınızda zaten sırtlık vesaire takılmaz buna. Gittiğinizde de bu şekilde bir efekti var. Yani bu dressleri Lucky Dress yapabilirsiniz. Guild içine dönebilirsiniz. Bu şekilde.
Elimizden geldiğince sizlere dressler nasıl olmalı, nasıl blue basılır, e, dressler hakkında bilgileri vermeye çalıştık. AnatoliaN olarak sağlıcakla kalın, sağlıklı günler.